Herkese selam. Ne habersiniz? Birkaç gündür size video çekemedim. Yani içerik e, bulamadım. <laughs> Ama şu an dün, dün aklıma gelmişti de vakit bulursam çekeyim demiştim. Bir içeriğim <laughs> var. Hazır mısınız? İçeriğimin konusu şu. Köy kombinlerim. <laughs> Birazdan ilk kombinimle geliyorum. İlk kombinim bu. Ayağımda pati. <laughs> Bugün arkadaşlarım geldi. Kameranın yerini bilmiyorum ayarlayabilmiş miyim ya? Üf, annem de buraya yoğurt mayalamış ya. Rezil oluyorum ya herkese. <laughs> Neyse şu bir dakika şu sırayı çekelim. Sehpa burada. Şöyle biraz uzaklaşırsam görebilirsiniz. Sehpayı da çekeyim. <laughs> Ee, heh. Şimdi arkadaşlar köyde bir yere gideceksem, işte ilçeye gideceksem mesela çarşıya, pazara, markete bu şekilde giyiniyorum. Sivitim, kotum, ayağımda patiğim. <laughs> Patiğimi giymiyorum tabii ki. Patikle e, ayakkabı olmayacağı için gerçekten bu şekilde. Bugün de arkadaşlarım geldiği için çay kahve içmeye böyle giyindim. Sabahtan beri böyle oturuyorum evde. Dedim ki videomu çekeyim bari bugün. Biraz vakit buldum şu an. Şimdi üzeri hazır, üzerimde bunlar olduğu için o yüzden şu anda bunu size gösterdim. Bunu ilk kombinim olarak aslında planım şuydu. Sabah uyandığımdan gün içindeki kombinlerime kadardı. Şimdi üzerim değişmeden bunu bir göstereyim dedim. Şimdi sıradaki geliyor. Bir diğer kombinim bu. <laughs> Böyle bir eşofman. Üzerine de böyle bir sivit. Bunu nereye giderken giyiyorum? Ay dedim. <laughs> Çok hızlı diz çöktüm. Bunu da e, böyle köyde daha uzak, e, mahalle dışına çıkacaksam, daha uzak bir yere e, oturmaya gideceksek, bir şeye gideceksek giyiyorum. Mesela ne olabilir? E, geçenlerde biri Umre'ye gidiyormuş. Ona güle güle git demeye gittik. Oraya giderken bunu giydim. Yine ayağımda pati. <laughs> Ha, biraz hava soğuk olursa bunu giyiyorum üstüne. Ha, dışı montumla zaten montum giyiyorum da montum dışında işte soba falan yeterli gelmez falan diye düşünüp içeride üşümeyeyim dersem üzerine de bunu giyiyorum. Nasıl? Şimdi sıradaki kombinim. <laughs> Bu da videonun konusu olan, videonun isim babası <laughs> olan kombinim.
Bu pembe kazağımla bunun pembe çiçeklerini birbirine uydurmaya çalıştım. Yine patiklerimin e, uçuk pembe ön yüzleri <laughs> kombinime uygun olduğunu düşünüyorum. Bunun üzerine yine soğuk hava şartlarında hafif pembeye bakan rengi şöyle el örgüsü yeleğimi göstermek isterim. Örnek çıkarmak isteyenler varsa. Yine buna uygun renklerinin tonajlarını ton sür ton olarak tutturmaya çalıştım. Ve yine ton sür ton olarak renklerinin uyum sağladığını düşündüğüm şöyle bir köy kombinim var. Bunu ne zaman giyiyorum? Bunu hiç giymiyorum. <laughs> Yok yok giyiyorum. Bunu da mesela çocuklar bağırıyor. Bunu da daha çok mahalle arasında karşı komşuya geçeceksem, ne bileyim eve işte mahalleden biri gelecekse, ne bileyim bir işim gücüm işte bir tarlada bahçede falan bir işim varsa o şekilde giyiyorum. Ama en çok sevdiğim kombinim bu. <laughs> Bakın. Güzel değil mi ya? Böyle yakından bakacağım. Bence çok güzel. <laughs> Ay annemin vitrinine bakın. Keşke size ev turu yaptırsa. Yok ya, ev turu yaptıramam. <laughs> Benim odam çok dağınık çünkü. Ha, evi değiştirmiş. Eskiden bu odada. Bu şimdi bu oda yol kenarındaki oda. Böyle şuradaki diğer odadaki mavi koltuklar vardı. Bu odaya asla girilmiyordu. Misafir odasıydı ama asla misafir de oturtulmuyordu. <laughs> Hep bu pembe oda, pembeli koltukların olduğu odaya oturtuluyordu. Ama odada çok böyle kuzeyde kaldığı için böyle karanlık oluyor. Mesela kışın soğuk oluyor falan. Şimdi annem o koltuklarla bunların yerini değiştirmiş. Artık bu oda kullanıma açıldı. Gerçekten çok iyi olmuş. Hem buraya güneş girdiği için sabahtan akşama kadar odanın ısısı güzel oluyor. Hem de işte yol kenarı ışık alıyor, aydınlık oluyor falan. Bir de o, o koltukları, koltuk takımı çünkü o. Onu kullanmadığı için bu odaya sokmuyor. Ama bunun, bu çekyatlar gelince buraya üç tane çekyat var burada. Bunlar buraya gelince artık bu oda kullanılıyor. Evet, şimdi bu kombinimi gördüyseniz bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir daha göstereyim. Şimdi sıradaki kombinime geliyorum. Sıradaki kombinim bu. Bu da gece kombini. Uyurken bunları giyiyorum. Hem böyle çok yumuş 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 polarlı, hem de sıcak tutuyor.
Bu şekilde bunları. Bunlar var ya, ne zamandan biliyor musunuz? Ben lise ikiye gidiyordum galiba. Ee, öğretmen beden eğitiminde işte herkese kıyafet istiyor ya, öyle kıyafet istemişti. Sonra biz de bunu almıştık pazardan annemle. O zamanki aklım, şu anki aklım olsa bunu aldırmazdım. Çünkü bayağı bu <laughs> pijama gibi yani takım ama hani polar falan böyle. Daha böyle eşofman takım. O zamanlar sürekli tak böyle işte Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş şeylerinin takımları olurdu böyle. Ee, spor eğitim neydi, beden eğitim derslerinde giyilen falan işte. Öyle bir şey aldırırdım. O zaman böyle bir şey almıştık. Hem böyle sıcak tutsun falan diye. Ama ben bunda tabii ki sucuk gibi terliyordum beden eğitimi dersinde. Hangi akla hizmet bunu aldık <laughs> bilmiyorum. Neyse. Ee, bir de şunu düşünün. Lise ikideki halimle şu anki halim aynı. Ben gerçekten çok iri bir çocuktum. <laughs> Çok iri yani çocuk ve gerçekten şu anki kilomla aynı kilolardaydım o zaman. Tabii sonradan işte diyet, spor falan yapmaya başlayınca bayağı bir zayıflamıştım bir ara ama şu an kilo aldığım için o zamanlarda kilomla aynıyım. Ama tabii ki o zamanki iri göründüğüm kadar şu an iri gözükmüyorum. Çünkü bir kiloda bedende bir oturuyor falan, yaşla da, yaş aldıkça da oturuyor. Küçükken e, çok kiloda olmanızla şimdiki zamanda çok kiloda olma, olmanız aynı şey olmuyor yani. O zaman böyle daha bir obez gibi duruyorsunuz falan, daha kilolu duruyorsunuz falan. Ben de gerçekten bayağı kiloluydum ya o zamanlarda. Hatta böyle <laughs> bizim okulun yanında bir tane şey vardı. Şey ne de stat stat statta böyle yürüyüşe falan çıkıyordum bir ara. <laughs> Böyle bütün sınıf arkadaşlarım bağırıyordu camdan helal Ayşe falan böyle diye. Ondan sonra üniversitede falan zayıfladım tabii. Tabii sonra yiyince gene kilo aldım. Ben sanıyorum ki yesem de kilo almam. Ama aldım. Öyle al ver al ver bir dönem oluyor yani şu an sürekli. Böyle bir ideal kiloma ulaşıp orada bir kalamadım. Sürekli kilo alıp veriyorum. <laughs> Neyse, konumuz bu değil. Konumuz kombinlerimiz. Şimdi bu da son kombinimdi. Yine köy kombinimi giydim tekrardan. <laughs> Çünkü annem şimdi Kur'an okuyor. Ben de yemek falan yapacağım. İşlerim var yani. Bu arada bu küpelerimi Instagram'dan takip edenler görmüştür. Annemin evlilik küpeleri bunlar. Hacıladım. Köy küpelerim de var artık. Ondan sonra on bir. <laughs> Bu espriyi bayağıdır yapmamıştım. Ha, ne diyecektim? Şimdi en çok beğendiğiniz kombinimi yorumlara yazıyorsunuz. Bu sefer yorumları kapatmayacağım. Yazınız. Saçma sapan şeyler yazmayınız. Güzel yorumlar yapınız. Yoksa yorumları kapatıyorum yani. Sürekli takip edemeyeceğim onu. Hoşlanmayacağım şeyler yazıldığı zaman kusura bakmayın ama yorumları kapatıyorum. Bu arada anneannem, babaannem ve benim bebekliğim. Bebekliğime bakın. <laughs> Bunlar da Annemin e, şu annemin çocukluğundan büyüklüğüne kadar, şu da babamın çocukluğundan büyüklüğüne kadar. Ortada da evlilik şeyleri var, fotoğrafları var. Bu da, ay şunu aldığım yere koyayım, annem kızar. Teneke bir şey. Böyle annemin çeyizinden bir şey, bilmiyorum ne işe yarıyor. Ay şunu da göstereyim size. Üniversiteden aldığım plaketim. Canım plaketim. Bu da vitrin derler ya, işte annemin çeyizinden böyle bir vitrin. Ne işe yarıyor onu da bilmiyorum. Bu, bu, boşuna buraya bir şeyler diziyorsun. Toz yükü, hiç gerek yok. Neyse, şimdi ben bu videoyu bitiriyorum. Yarın gidiyorum, İstanbul'a dönüyorum. Orada videolarımıza devam ederiz artık. Saat dörtte uçuşum var. İstanbul'u da özledim. İstanbul'dakileri de özledim. Burayı da özlüyorum. Buraya gelince burayı özlüyorum. Oraya gelince orayı özlüyorum. Bilmiyorum artık. Neyse, ne diyoruz? Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.